Sonunda o videoyu çekiyorum. Ya o kadar da wow bir video değil bu arada ama gerçekten o kadar çekmek için bekledim. Bugün ne çekiyorum? Bu bunu hiç bu konuyla alakalı çeken birini görmedim bu arada. Ama gördüğü varsa gerçekten görmedim. Hani onu <laughs> belirteyim önce. Bu günlük hayatta gerçekten karşıma çıktığında lanet edip en yakın arkadaşlarıma ya kanka şöyle şöyle birisi var, sen hayatında gerçekten böyle biri var mı, bana mı özel diye çok sorguladığım insan tipleri oluyor. Ben çok mu düzgünüm? Yani hayır, ama hiç o kadar itici bir insan da değilim gerçekten günlük hayatta. Bunları gerçekten gördüğümde ıy dediğim insanları falan filan bir katı, kategorize, kategorize edeceğim. Aslında buraya sığdırmayıp aklımda o kadar anlatamadığım insanlar var ki. Arkadaşlar şimdi dört tane sekmeye ayırdım bunları. Çünkü dört çok en ideali yani. Hepsini topluca uzaya göndermek istediklerim, tokatlayıp kendine getirmek istediklerim, gerek var mıydı kardeşim şimdi bu harekete dediklerim ve hadi görmezden geldiğim dediklerim, görmezden geldiğim insanlar. Şimdi ilk şeyle başlıyoruz. Burada bu Nilay kardeşimizi koydum. Arkadaşlar patavatsızlık. Yani açık sözlüyüm ayağına. Ben çok dürüstüm. Ben hiç, üf, ben hiç şey yapamam diyorlar ya böyle. Ya ben dürüstüm ama ben olanı söylerim. Dürüstlükle patavatsızlık çok ayrı şeyler. Nilay gibi, çok severim Kızılcık Şerbeti'ni, çok izlerim. Nilay gibi patavatsız insanlara hiç tahammülüm yok. Yani görmezden asla gelemem. Onu da öyle söyleyeyim. Gerek var mıydı denir. Ama bak bir kere yaptıysan, yani doğa gibi kendinizi doğanın yerine koysanız da. Ya sürekli patavatsız biriyle yani aynı evdesiniz. Mesela direkt uzaya göndermek istediğimi koyarım. Ama bir kere falan denk geldiysem, tamam bunu denk, bir kereliğine düşünmüyorum ama hep genel olarak düşüneyim o zaman. Ya uzaya göndermek istediklerim ya. Patavatsızlığa hiç ama hiç. Hiç ama hiç. Yani Nilay gibileri gerçekten hayatımızda vardır illa. Ya bu patavatsızlık görmemezlikle de çok benzer. Ya görmemez, görmemiş insanlardan nefret ediyorum. Evet bu. Bunu ne diyecek? Bak bu kim diyecek olursanız bu. Şunu yani arkadaşlar bir tane bir tane hamburgeri, hatta hamburgeri bırakın, bir çatal şeyi elli kere bölüp bölüp yiyen, benim ağzım çok küçük çok minik deyip gıdım gıdım yiyen insanlar. Bak böyle bir arkadaşım var. Onu kastetmiyorum. Mıy mıy mıylık aslında tamam ama ya ben yemeğimi yemişim bitirmişim tamam mı? Düzgün insancıl bir vakitte yemişim. Hala yarısına bile gelmemiş ya, kendimi o kadar çok hayvan hissediyorum ki. O yüzden kesinlikle hızlı yemek yiyen insanlarla yemek yiyorum. Hızlı da değil ama yavaş yemeyenlerle yemek yemeyi çok seviyorum. Bu Bana kendimi çok kötü hissettiren bir şey. Eminim ki size de hissettirenler, hissedenler vardır. Ben bunu gerçekten sevmiyorum. Bir kereliğine gerçekten görmezden gelirim ama mıy mıy mıy, aa, hani öperek, heh, evet mıy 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 yiyip böyle öperek yemek yiyorlar ya. Bu da çok karşıma çıkmıştı bir ara. Çok kötü. Bu kaza da güneş havada giymenin anlamı neydi çok anlamadım. Ben yemek yemek kardeşim. Tokatlayıp ağzını aç da düzgün ye demek, demek, <laughs> demek isterdim. Bu ne? Üsküdar'daki, özellikle Üsküdar'daki çiçekçi, gülcü ablalar. Ya illa yanınızda sevgiliniz olmasına gerek yok bu ablaların size dadanması için. Geçen, geçen dediğim de bayağı oldu. Üsküdar'a gittim tek başıma, yani kız arkadaşımla gittim. Bir, yok bana işte pembe dudaklım diye biri seslendi. Bir baktım Gülcü abla elinde gülle bana <laughs> geliyor. Dedi ki adı ne dedi ya, güzelliğin için dedi bir tane al. Güzelliğimle niye para harcamanın alakası var onu anlamadım. Ama güzel bulduğunuz için çok teşekkür ederim. <laughs> Dedim ki yok dedim, teşekkür ederim istemiyorum dedim. Hadi benden falan diyorlar ya. Yok gerçekten istemiyorum dedim. Sonra elime bıraktı böyle. Arkadaşım onu atıp devam etti. Çok şey bir arkadaşımdır. <laughs> Ben yapamıyorum öyle. Ben dedim ki istemiyorum. Al benden dedi. İstemiyorum benden deyip kucağıma bıraktı. Bari bir su parası falan ver dedi. Abi nakitim de yok. Ben full kart şeyindeyim. Verdim tamam, nakitimin yüzde ellisini verdim yani. Hatta aynen yüzde ellisini verdim. Hadi biraz daha ver dedi. Dedim ki eve gideceğim buradan. Uzakta oturuyorum, ben öğrenciyim dedim. Açıklama yapmak, açıklamak yapmak, açıklamak yapmak. <laughs> Açıklama yapmak zorunluluğumuz yok ama bizi açıklama yapmak zorunda bırakıyorlar. Ben böyle şeyler yaşıyorsam sevgilisi olanlar o kadar çok, o kadar çok zorlu yaşarlar ki. Önce gerçekten çok saf niyetle gidiyordum normalde. Hani ya çok saf niyetle gidiyordum dediğim, bana gerçekten saf bir niyetle geldiğinde hani yanıma geliyorlar ya gül, gülü uzatmak için falan filan. Ya gülümserim, işte almaya çalışırım elimde olduğunca, bütçem varsa almaya çalışırım, yardım ol. Ama artık onların gerçekten yardımlık bir şeyinin kalmadığını düşünüyorum. Artık gerçekten iyi niyetim suistimal ediliyor sürekli sürekli. Hani veriyorum, dahasını istedikçe bende o samimiyet kopuyor ve ben gerçekten sevmiyorum böyle şeyleri. O yüzden hani uzaya da göndermem de bir kendine gel derim. Ya tokatlayıp çok ağır olmuş. Bunu biraz <laughs> kendine gel derim yani. Gerçekten hak ediyorlar. Ay en güzeline geldik. Bunun TikTok'ta çok şeyi döndü. Neyi döndü? Bunun TikTok'ta şeyi döndü. Muhabbeti döndü. Biz kızlar arasında özellikle. Arkadaşlar bazı kızlar vardır hayatımızda. Bize yapmadıkları şeytanlık kalmamıştır. Ama o TikTok'a girdiğinizde TikTok'larında böyle cici cici TikTok'lar.
Arkadaş canlısıymış gibi R T ettiği şeyler. Prenses gibi hani ama gerçek hayatta bir cadı. Gerçek hayatta bir gerçekten bir cadı. Yani bunlar e, bunları kesinlikle topluca uzaya göndermek istiyorum. Yani lütfen gidin. Toplanın, hepiniz beraber gidin. Böyle insanlar çok tehlikeli. Çok yani TikTok'larına bakıyorsunuz cici cici böyle e, yorum atanlara karşı cici, böyle tatlı tatlı falan R T ettiklerine bakıyorsunuz. Sanki hiç kendisi ihanet etmemiş, kendisi kötülük yapmamış, kendisi şeytan değilmiş gibi öyle şeyler R T eder ki oğlum bunu bu mu yaptı dersiniz. O buna giriyor gerçekten ve ben kesinlikle buna tahammül edemiyorum. Yani neden karakter, ha, karakterini farklı yansıtıyor. Sanki senin ne şey olduğunu biz bilmiyoruz. Gerçi oradakilerin çoğu bilmiyor. Bu ne? Heh, yoklama kağıdı. Üniversitede, tam lisede artık yapacak bir şey yok da üniversitede ben mesela direkt yoklama kağıdı verenlere bayılırım. Zaten dersin sonuna kadar bir sıkıntım, bir aciliyetim yoksa kalıyorum. Ama hani veriyor mesela dersin başında anca dolanıyor o yoklama kağıdı zaten. Bazı hocalar en son şey yapıyor. Ben çok denk gelmedim ama yapan arkadaşlarıma denk gelenler var. Son beş dakika falan yoklama kağıdını veriyor ya çıkmasınlar diye. Çok sinir oluyorum ama hoca olsaydım yapardım biliyor musunuz? Ya ben de öyle şey, ben öyleyim mesela. Ben hoca olsam çok ödev veririm mesela. Sinir, sinir, sinir olsunlar yani. Ne bileyim, uğraşsınlar isterim. Bazen de hiç kıyamam mesela. Ya çok şizofrenik belirtilerim <laughs> var. Ben psikoloji okuyorum ama e, ikinci dönem çok zor bu arada. Neyse, konuyu sıkıştırmak istedim. E, bu yoklama şeyine gerçekten denk gelmedim ama yapılsaydı her ders her ders hocam gerek var mıydı buna, bu yoklamaya da derdim. Çünkü hani zaten hani saatlerimizi ona göre ayarlıyoruz şimdi. Uzaya da gönderemem öyle bir şeyi. Ama hani gerek var mıydı bu gıcıklığa derdim. Aziz Uras, Aziz Uras'ı artık Bahar izlemiyorum bu arada da. Hani şey, Aziz Uras bildiğiniz şey bir karakter. İyiliği yap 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 yap, bir yanlışında seni ateşlere atan bir karakter. Böyle gerçek hayatta da var. Hani yaptığın iyilikleri görmez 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 ya da he, gördüm hadi ama neyse falan der. Bir tane yanlış bir şey yaparsınız ya da bir tane siz kendiniz için bir şey yaparsınız. Aziz Uras gibiler ne yapar biliyor musunuz? Sen anca kendini düşünürsün. Sen ne zaman bana yardım ettin ki falan filan. Üf. Bir bakmışsınız hatalı sizsiniz yani. Nasıl yapıyorlar bunu bilmiyorum ama kendilerini öyle bir haklı çıkarıyorlar ki. Sen bir uzaya git ya. Sen kendine bile gelemezsin. Bu kendine gelemez gerçekten. Nasıl bir insanlar biliyor musunuz? Yani kendiniz için bir şey yapmaya bak, hep onun için bir şey yaparsınız. Arkadaşınız olabilir, ne bileyim ailenizden biri olabilir, şu olabilir. Yani hep sürekli ona böyle onun işine gelen şeyleri yaparsınız. Onun için iyilikler yaparsınız. Bir kere kendinizi düşünürsünüz. Bu size der ki sen ancak kendini düşünürsün. Sen de zaten hiçbir şey yapma falan filan.
Der. Böyle insanları hayatımda tutmuyorum ya. Artık tutmuyorum. Mesela lise zamanlarında beni izliyorsanız şu ve şu an hayatınızda böyle birileri varsa ve çıkaramıyorsanız sakın kendinizi kötü hissetmeyin. Çünkü lise zamanında ben de çıkaramadım. Üniversiteye geçtiğim an herkesi sildim attım. O kadar güzel bir döneme giriyorsunuz ki o anda yani. Ve ondan sonra herkesi satabiliyorsunuz. Merak etmeyin. Her şey zamanında, her şeyi yaşayıp öğreniyorsunuz arkadaşlar. Böyle düşünün. Kendinizi sıkmayın yani öyle konularda. Bu öksürürken ağzını kapatmayın insanlar. Hele ki metroda. Her yerde çok sinirimi bozar ama hele ki metroda böyle şu diye hapşurup ama her yere ya böyle her yere dağıtır ya o mikroplarını. Bir saat şöyle gezerim. Bir saat ağzımı açmam yani. Böyle insanlar görmezden gelinmez. Asla gelinmez. Gerek var mıydı? Gerek yoktu. Bunu bile sormam. Kendine gel demem. Seni uzaya gönderirim. Uzayda ne halin varsa gör derim. Böyle insanlardan nefret ediyorum ya. İnşallah biri ağzınıza kusar. Heh, <laughs> bu yürüyen merdiven konusu çok tartışmaya açık bir konu. Arkadaşlar bakın bir kesim diyor ki abicim diyor yürüyeceksen niye yürüyen merdivenlere geliyorsun? Git başka düzgün merdivenden yürü diyor. Ben ve diğer kesim diyoruz ki sen bekle biz soldan yürüyeceğiz. Yürüyeceğiz <laughs> yani soldan yürüme diye bir kural var değil mi? Ya sola geçip duruyor, duranlar. Bunlar kendine gel demek isterim yani. Yani böyle hmm, neden? Ben bazıları kasıtlı yapıyor. Bazıları cidden çıkmayalım yapıyor. Bir gün kendi arabamı alacağım ve metro ile uğraşmayacağım. Bunu bekliyorum. Gerçekten bunu bekliyorum. Tamam İstanbul trafiği kötü mötü de en azından kendi arabamdayım yani. Metroda ayakta değilim en azından ona bakarsak. Neyse yani sol taraftan arkadaşlar durmayın, yürüyün. Ben çıkmıyorum. Ben soldan yürümeye devam edeceğim. Ve siz <laughs> lütfen artık sağda beklemeyi öğrenin. İnşallah yerlerini karıştırmamışımdır. Çok ikonik olur. Ama arkadaşlar öyle bir kural varsa niye duruyorsunuz? Bu inşallah dur... Niye duruyoruz yani? Ee, bunu ben daha yaşamadım ama nasip olursa yaşayacağım. Kendi arabamı aldığımda. Korna çaldığı an, ay korna diyorum, ışık çaldığı an kornaya basanlar ya da çok ani durmuşsunuzdur ve bir yandan yol açılmıştır tekrar gideceksiniz. Daha vitesi elinize atmadan bu kornaya basıyorlar ya. Görmezden gelmem. Ken gerek var mıydı diye de sormam. Gerek yoktu çünkü her şey dıt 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 yani. Kendine gel derim ya. Ya da git uzayda, yani uzaya da yollanabilir. Bilmiyorum. Çok aradayım bu konuda. Ama yani her şeyde korna basmayın bir zahmet. Ay yine metro. Üç son metro, merak etmeyin. Metroda inmeden binenler. Ama şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben metrodan inen taraf olduğumda Ben binenlere kızıyorum. Ben binen tarafı olduğumda inenlere kızıyorum. Çünkü inenler ne yapıyor biliyor musunuz? Sürekli kenarlardan sıkışacağım, geçeceğim ben. Yer bulmak için çok uzun yolum benim. Yani oturmam gerekiyor. Her yere dağılıp çıkıyorsunuz. Kalk çıkın abi. Ortadan çıkın mesela. Niye her yere yayılarak geçiyorsunuz? İnerken de ne oluyor? Herkes üstüme <laughs> geliyor. Ama aslında ben de yapıyorum. O yüzden iki tarafı da bir şey diyemiyorum. Ama yine de herkes birbirini beklese aslında sorun olmayacak. Yani bu yüzden bir kendimize gelsek tüm metro halkı olarak. O kadar çok cildim, cildim ne kadar kötüleşmiş. Neyse o kadar sıkışık şu metrolar. İnşallah kendi arabamı alırsam. Ehliyetim yok ya, böyle konuştuğuma bakmayın. <laughs> Daha ehliyetim yok. Ehliyete geçtim daha para, araba alacak. Para nerede yani tam olarak? bir liram var mı? Ay lisenin korkulu rüyası. Benim arkadaşım değildi de kendisi. Tanım, iğrendiğim biri de değildi. Her ders, her teneffüs bir liram var mı diye gezemezsin ya. Ödül falan almalıydı o kız. Arkadaşlar hiç mi yorulmaz bir insan? Bir lira yok. Ha veriyordum da bazen. Maldım çünkü. Bazen veriyordum. Ama dilencilik yani. Kendinizi bu duruma <laughs> neden düşünüyorsunuz? Gerçekten en sevmediğim şeylerden biriydi artık. bir lira. Artık sonra cidden cırkı çıkıyordu yani. Dönemin tüm sene bir liram var mı, bir liram var mı diye gezmiş mesela. Yok yani hani bir lirası olmadığından da değil bu arada. Asıl en zenginlerimiz onlar oluyordu. Bence öyleydi yani en azından benim gördüğüm kadarıyla. Bunları uzaya yollamak istiyorum. Uzayda tüm bir liralar onların olsun diliyorum. Bu ne? Kasiyerler. Uf, bayılacağım. Arkadaşlar bir tane, yani benim sürekli aynı hataya düştüğüm bir kasiyer var. Sürekli ona kolay gelsin diyorum ve o sürekli bana hiçbir teşekkür meşekkür etmiyor. Ama her seferinde de diyorum. Benim bu enayiliğim ne zaman bitecek bilmiyorum. Ama nefret ediyorum onlardan. Gerçekten nefret, nezaket kuralı diye bir şey var. Şimdi diyecek ki bir kesimde abi herkes sana cevap vermek zorunda mı? Ya nezaketen sana kolay gelsin. Poşeti ver, kolay gelsin. Gülümse. Bak konuşma bile. Tamam hadi konuşma. Gülümse. Hmm yap mesela yani. Kendine gel demek istediklerimi koyarım buraya. Kimseyi görmezden gelmemem şu ana kadar. Anıra anıra gülenler. <laughs> Şimdi bunu e, arkadaşlarımlayken yapıyorum. Ama arkadaşlarım, bak bu herkes de böyledir. Arkadaşlarınızlayken yapıyorsunuzdur ama arkadaşlarınızın yanından ayrıldığınızda onları yapanlara böyle şöyle bakarsınız ya. Ben öyleyim. Buna görmezden gelirim çünkü ben de yapıyorum. <laughs> Bu sene çok moda olan tweetlerden kar yağmadan oynayan çocuklar, kar birikmeden oynayan çocuklar, şunlar bunlar. Bunlar Görmezden gelinmez. Biraz moralimizi bozuyor. Uçuğum meydana çıkmaya başladı. Ama gerek var mıydı ya? Hani biraz birikse miydi şu kar? Azıcık, birazcık birikse miydi kar dediğim insanlar. Şu fotoğraf <laughs> şey hmm, e, her lafında bak ben de temas bağımlısıyım. Konu temas bağımlılığı değil. Her cümlesinde böyle yüzünüzün elini falan şöyle vura vura gül. Yani bilmiyorum. E, yapışık yapışık sizin ağzınızın içine girmeden konuşamayan insanlardan nefret ederim. Bunu topluca uzaya göndermek istiyorum. Çünkü tamam, temas güzel bir şey bu arada. Hani okey, koluna falan dokunsun. Bu başka bir şey arkadaşlar. Şuranıza girip falan konuşuyorlar böyle. Ya duyma, duy, yani görün diye dürtüyorlar. El, bir şey yapıyorlar falan, nefret ediyorum. Listemiz bu şekilde. Belki çok daha insan var yani bu liste yapacağımız, hani çeşitlendireceğimiz, sıralayacağımız dolu insan var benim hayatımda da. Şu anlık bu kadar çok ideal benim için. E, dediğim gibi video tutarsa ikincisini çekerim. Ama siz de yorumlara yazın. Sev, hayatınızda olan ya da sizin sinir olduğunuz insan tiplerini burada, burada ama tamam mı? R'leri bastır. Burada. Burada değerlendirelim. Ben ideal bir sıralama olduğunu düşünüyorum. Çok da dürüst davrandım. Her şeyi açıkça konuştum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu da beğenmeyi unutmayın. Bunu yapmalıydım bir YouTuber adayı olarak. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.